Merhaba. Size bu videomda salkım budamasının e, halk arasındaki, çiftçi arasındaki deyimiyle salkım teklemesinin önemini ve sonuçlarını göstereceğim yaptırdığım bir serada. Şimdi bu sera şöyle göstereyim. Komple beş dekar büyüklüğünde bir sera. Burada ilk dikimde biz her zaman olduğu gibi ilk dölleri aldırıyoruz. Fideliklerde döl taslağı oluştuğu için o kötü şartlarda. Daha sonra da bütün iri çeşitlerde özellikle salkımda önerdiğimiz meyve beş, biflerde dört veya üç meyve, dört meyve özellikle olmasını tercih ediyoruz. Burada size hem birinci döl alınmayan ağaçtaki durumu, hem salkım budaması yani dörtlü beşli diye tabir ettiğimiz budama yapılmış ve yapılmamış meyveler, salkımların meyveleri büyük, meyveler arasındaki büyüklük farkını göstereceğim. Şimdi öncelikle ilk dölü alınmamış meyveden başlayalım. Bakın bu ilk dölü alınmamış bir ağaç. Şu meyve iki yüz elli gram civarında. Bu otomatikmen yüz yetmiş yüz seksen grama düşmüş. Bu çok daha küçük. Yani yüz elli gram gelir gelmez. Bu ilk döl. İkinci döl bu ağaçta. iki, dört, altı tane meyve var. En büyük meyve iki yüz yirmi iki yüz otuz gram gelecek şekilde. Hemen yan tarafa geçelim. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi bakın birinci döl alınmış. Burada birinci döl yok. Hemen üst seviyede ikinci döl bir, iki, üç, dört, beşli bırakılmış bu. Yani tekleme dediğimiz, benim salkım budaması dediğimiz, bakın şu dölün ucu şurada. Şu ve onun yan bir önceki laterali alınmış. Bu meyve hemen iki yüz kırk gram. Şu o kral çiçek biraz zaten dölleme problemi var, belli oluyor. Bu iki yüz elli iki yüz altmış gram civarında. Bunlar da iki yüz elli gram civarında. Yan tarafta neydi? İlk döl alınmamıştı. iki yüz elli gramdan yüz elli grama kadar düşen meyvelerdi ve ikinci dölde de hem birinci dölün alınmayışının hem de ikinci dölün de salkım budaması yapılmayışının etkisi olarak ortalama meyvelerimizin en büyüğü iki yüz yirmi iki yüz otuz gram ve daha sonra otomatikman o da yüz seksen iki yüz grama düşüyordu. Yani burada şeye vurduğumuz zaman hem kalite ve hem kantite kaybı var. Hemen bir sonrakine gidelim. Bir sonraki meyvemiz, ilk dölümüz yine yok. Hep aldırıyoruz biz ilk salkımı. Fidelikte ve kötü şartlarda oluştuğu için. Ve ikinci meyvemizde İki, yani alındıktan sonraki ilk salkımımızda, yani şunun yandaşı öbürünün eşiti salkımımızda dörtlü bırakılmış. Bu meyve hemen hemen üç yüz üç yüz yirmi gram civarında. Bu iki yüz elli gram civarında ve bunlar da iki yüz otuzar gram civarında. Benzer meyveleri tarttığım, yeni tarttığım için diyorum. Yani salkım budaması yaptığımız zaman kalite ve kantite, yani halkın diliyle tonaj ve kalite artıyor ve bu meyvelere fiyat biçemiyorlar. Bir önceki paylaştığım fotoğraflarda da onda video çekememiştim. Biraz e, aceleydi işim. Üçlü bırakılan pembelerde hatırlayacaksınız. İki tane sekiz yüz doksan gram, dokuz yüz yirmi gram ve beş yüz seksen beş gram meyveleri paylaşmıştım. Bu üçlü bırakılan salkımlarda benim kendi seramda da var. Mavi Kent'te baktım, yani bu farklı bölgeler olduğu için söylüyorum. Biri Kumluca, biri ta Mavi Kent. Şeyde de Mavi Kent'teki serada da aynı olay var. Ve o dokuz yüz gram meyveye dört dört yüz civarında fiyat yazmışlardı ve piyasa iki sekiz yüz iken, yani normalde bir beş yüz gram, üç yüz elli beş yüz gram arasındaki meyveye iki sekiz yüz yazarlarken dört dört yüz yazmışlardı onlara. Yani dolayısıyla hem tonajınız artıyor hem kaliteniz artıyor. Yani her şey parçalı tonaj demek değil. Bakın burada da aynı şekilde iki, dört, altı salkım budaması yapılmamış, meyve iriliği ne kadar düşmüş. Yani dolayısıyla salkım budaması yapmak her zaman önemli. Özellikle iri çeşitlerde. Bu bir nevi ıslah, terbiye olarak düşünülebilir. Bakın burada da öyle. Baş, yani yürüyorum ki bakın ilk iki meyve böyle. Yine alt dölü alınmış. Az önce hatırlıyorsunuz alt dölü alınmayan meyve vardı. O şekilde devam ediyor. Bakın maksimum şurada da bir saniye. Beşli bırakılmış. Şu meyve hemen hemen iki yüz yetmiş iki yüz seksen gram. Bunlar da iki yüz ellişer gram civarında. Belki şu meyve iki yüz otuz gram civarında, iki yüz yirmi iki yüz otuz gram civarına gelir. Yani e, dörtlü olsaydı az önce gördüğünüz gibi iki yüz ellişer gramın iki yüz, üç yüz gramın üç yüz elli ile iki yüz elli arasında devam edecekti. Olay budur. Teşekkür ederim.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.